Herkese selam. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir dönemini anlatan çok önemli bir hadise ve Hulusi Akar'ın bireysel tarihi açısından da çok önemli bir hadiseyle karşınızdayım. Bu hafta mecliste Hulusi Akar'ın kontrolünü tamamen kaybettiği bir olaya şahit olduk. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in baş danışmanı Aytun Çıray, Hulusi Akar'a yönelik eleştirilerini kibar kibar dile getirirken bir olay gündeme getirdi ve olayı gündeme getirdiği andan itibaren Hulusi Akar tamamen kontrolünü kaybetti. Çünkü Hulusi Akar'ın bireysel tarihi açısından iki tane kritik olay vardır ve Hulusi Akar bu iki kritik olaya asla girilmesini, kimsenin bu olayları araştırmasını asla istemez. Ve Aytun Çıray tam bu noktada arı kovanına adeta çomak soktu ve Hulusi Akar tamamen kontrolünü kaybetti. Olay Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının başına çuval geçirilmesi hadisesiydi. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özel kuvvetler mensuplarının başına çuval geçirmesi ve o çuval geçirme emrini veren komutandan Hulusi Akar'ın madalya almasıyla ilgili bir hadiseydi. Şimdi bu çuval geçirme ve Hulusi Akar'ın madalya almasıyla ilgili arka planda bu olayın yaşandığı dönemle ilgili çok önemli şahitliklerle karşınızdayım. Bir dönemi anlamanız açısından ve Hulusi Akar'ın bireysel tarihini anlamanız açısından ve Hulusi Akar için bu olay neden bu kadar kritik ve neden Hulusi Akar bu kadar kontrolünü kaybetti, bunu anlamanız açısından bu süreci anlatmak çok önemliydi. Birebir şahitleriyle görüşerek, o süreçte Hulusi Akar'ın yanında olan kişilerle görüşerek tamamen o sürecin röntgenini beraber çekeceğiz. Hulusi Akar'ın konuşulmasına asla tahammül edemediği, yanında mevzu açılınca kontrolünü kaybettiği birkaç tane olay vardır. Bunlardan bir tanesi Uludere olayı. 34 tane köylünün, daha doğrusu kaçakçının F-16'lar tarafından bombalandığı olay. Hulusi Akar bu olayda karar mekanizmalarında görevli bir insandı ve bu sebeple yargılanması gerekiyordu. Fakat Hulusi Akar bu dosyayı bizzat takip etti. Hükümet nezdinde de bizzat takip etti. Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde de, yargı ayağında da bizzat takip etti. Bu dosyanın içerisine giren çıkan her türlü bilgiyle bizzat ilgilendi. Çünkü bu dosya Hulusi Akar'ın Genelkurmay Başkanı olmasını engelleyebilecek boyutta bir dosyaydı. Hulusi Akar bu dosyanın ilerlememesi için Milli Savunma Bakanlığı nezdinde, Genelkurmay Başkanlığı nezdinde yönetmelik değişikliklerine varan pek çok şey yaptı. Fakat bu yumuşak karnı aynı zamanda Erdoğan tarafından da keşfedilmişti. Bununla ilgili çok geniş bir video yaptım. Hulusi Akar bu videoyu YouTube'dan kaldırmak için her yolu denedi. YouTube'dan kaldırtamadı. Bu sefer de tuttu Türkiye'de görüntülenmesini yasakladı. Fakat kanalımda Konum ayarlarında ülke kısmını Türkiye dışında bir ülke yaparsanız bu videoyu da kanalımdaki diğer bütün videoları da görebilirsiniz. Hulusi Akar'ın yanında asla konuşulmasına tahammül edemediği birinci olay Uludere olayıdır. İkinci olay da işte bu Aytun Çıray'la birbirlerine girdikleri madalya olayı. Çünkü bu madalya olayının arkasında Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinin en travmatik olaylarından bir tanesi yaşanmıştır. O da meşhur çuval olayı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 11 tane özel kuvvetler mensubunun başına çuval geçirilmesi olayı. Bu olay ne zaman yaşandı? 4 Temmuz 2003 yılında yaşandı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir indirme birliği Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özel kuvvetler mensuplarının olduğu bir yeri kuşattı ve 11 özel kuvvetler mensubu, bunların 3 tanesi subay, diğerleri astsubay, gözaltına alındı. Kafalarına çuval geçirildi ve bunlar 60 saatlik çok zorlayıcı bir sorgudan geçirildiler ve Bağdat'a transfer edildiler. 60 saatin sonunda pek çok diplomatik temasla ve baskıyla daha sonra serbest bırakıldılar. Fakat bu Türk Silahlı Kuvvetleri tarihindeki en travmatik olaylardan bir tanesiydi. Ve bu olayın komutanı daha sonra Kara Kuvvetleri Komutanı oldu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının başına çuval geçirilmesi emrini veren komutan daha sonra Hulusi Akar tam Kara Kuvvetleri Komutanı iken o da Amerika'da Kara Kuvvetleri Komutanı oldu. Bu işte Hulusi Akar'ın en istemediği durumdu. Fakat tam Hulusi Akar'ın Kara Kuvvetleri Komutanlığı dönemine geldi. Ve Hulusi Akar'ın orada kurduğu temaslar ve bizzat o komutandan aldığı madalya Hulusi Akar'ın en yumuşak karınlarından bir tanesidir ve yıllar sonra mecliste gündeme getirilince Hulusi Akar tamamen kontrolünü kaybetti. Aytun Çıray oldukça kibar bir üslupla bu konuyu gündeme getirdi. Fakat Hulusi Akar kontrolünü kaybetti. Avazı çıktığı kadar bağırdı. Hatta Aytun Çıray'a küfredecek kadar noktaya geldi. Şimdi Aytun Çıray'la Hulusi Akar'ın birbirine girdikleri, daha doğrusu Hulusi Akar'ın kontrolünü kaybettiği o videoyu izleyelim. Ondan sonra Hulusi Akar'ın bu madalyayı alabilmek için hem silahlı kuvvetler içerisinde hem uluslararası arenada neler neler çevirdiğiyle ilgili detaylı hikayesini anlatacağım size.
Sayın Akar, siz benim saygı duyduğum komutan ve bakanlardan birisiniz. Bunu biliyorsunuz. Ama 2003 4 Temmuz'unda Süleymaniye'de Türk askerlerinin başına çuval geçirme emrini veren Amerika Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Raymond Odierno'nun elinden Liyakat Lejyonu aldınız. Ödülü, nişanı aldınız. Sizin bu ödülü aldığınız saatlerde PKK'lılar İdil'de silahlarıyla resmi geçit yapıyorlardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurumsal onurunu yerle bir eden bu kişi aracılığı ile verilen ödülü niye kabul ettiniz? Eğer bu ödülü reddetseydiniz sonuçları ne olurdu? Genelkurmay Başkanı olmanızın önünü keserler miydi?
Ya bir tek ben mi aldım o ödülü?
Ben...
Bakıyorum sizlere. Ezbere konuşmayın.
Neye bağırıyorsunuz?
Bağırırım tabii.
Bu aziyetin ifadesidir.
Hayır. Sizin aptallığınızın ifadesi bu.
Aziyetin ifadesidir.
Sizin aciziniz açıp da bir kitaba bakmıyorsun.
Siz
Bir tek ben varım.
kendi kişiliğinizi ortaya koyuyorsunuz. Her kim almışsa ayıp etmiş.
Sen kendi kişiliğini koyuyorsun. Bunu karşıda televizyonu koyup da böyle propagandacı konuşuyorsunuz.
Benim söylediğim şey şudur.
Bir şey değil. Boş konuşuyorsun.
Bu ödül bağırarak haklı olamazsınız. Sadece acziyetinizi ortaya koyarsınız.
Yavaşla konuşalım.
Ben size...
Sayın Bakanım sonunda
Aynı şeyi ciklet gibi çiğniyorsun, sakız gibi.
Hayır, çiğnemiyorum.
Sakız gibi çiğniyorsun.
Sayın Bakanım,
Aç listeye bak, almayan yok.
Süreyi uzatın lütfen. Süremi uzatın.
Sayın Bakanım sonunda cevap vereceksiniz Sayın Bakanım.
Başladı bu. Sana cevap vereceğim.
Evet, tamamlasın konuşmasını.
Şimdi bu ödülü kimin elinden aldığınız önemli.
Buyurun.
Onu söylemeye çalışıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başına çuval geçiren komutandan ödül almışsınız.
Kimler aldı? Kimler aldığına bak. Niye söyleyemiyorsun onu?
Hulusi Akar 2013 yılı Yüksek Askeri Şurası'nda Kara Kuvvetleri Komutanı oldu ve komutan olduktan sonra astlarına verdiği ilk talimat şu: Bana 3 tane ülkeye ziyaret ayarlayın. Bunlardan birincisi İngiltere, ikincisi Rusya, üçüncüsü Amerika Birleşik Devletleri. Ve Hulusi Akar özellikle İngiltere ziyaretini özellikle çok önemsiyor ve asları çok yüksek efor sarf ederek Hulusi Akar'a bir İngiltere ziyareti ayarlıyorlar. Ve Hulusi Akar İngiltere'ye gidip bu ziyareti gerçekleştiriyor. Fakat Rusya ziyareti bir türlü gerçekleşmiyor. Çünkü Cihat Yaycı o sırada Moskova'da askeri ateşe ve Cihat Yaycı kendisi deniz kuvvetlerinde o zaman tüm general rütbesinde ve Cihat Yaycı orta düzey generallik rütbesinden emekli olmayı bekliyor. Böyle 15 Temmuz gibi Allah'ın lütufları vesaire bunlar yok. Dolayısıyla orta düzeyde emekli olmayı bekliyor. Hulusi Akar karacı, kendisi denizci, çok eyvallahı da yok vesaire ve bu ziyareti ayarlamıyor ya da ayarlamayı beceremiyor. Neyse, ya da bloke ediyor, bilmiyoruz bunu. Fakat Hulusi Akar bu ziyareti gerçekleştiremeyince oradan Cihat Yaycı'ya bir çentik atıyor. Ve nihayetinde Rusya ziyareti Kara Kuvvetleri Komutanı iken Hulusi Akar'ın bir türlü realize olmuyor. Sonrasında Hulusi Akar 15 Temmuz'dan sonra Cihat Yaycı Tayyip Erdoğan'ın gözüne çok girse de allem etti, kallem etti. Cihat Yaycı Türk Silahlı Kuvvetleri'nden istifaya zorladı. Çünkü orada üzerini çizmişti. Üçüncü ziyaret ise Amerika Birleşik Devletleri ziyareti. Şimdi Kara Kuvvetleri komutanları da Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki diğer üst düzey komutanların da Amerika Birleşik Devletleri ile temas kurmaları çok normal. Çünkü NATO'nun en güçlü ikinci ordusu, NATO'da çok fazla ilişkiler var ve Türkiye'de Amerika'nın askeri üssü var vesaire. Dolayısıyla bu ziyaretler normalde, bu temaslar normal. Fakat Hulusi Akar bunu çok önemsiyor ve bu ziyaretin çok üst düzeyde yapılmasını önemsiyor. Fakat önünde bir blokaj var. Bu blokaj ne? O dönem mevkidaşı Kara Kuvvetleri Komutanı, Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Komutanı işte bu meşhur Çuvalcı Paşa olarak bilinen Raymond Odierno. Dolayısıyla onunla karşılaşmak istemiyor. Onunla karşılaşsa, onunla bir fotoğraf verse bu medyaya yansıyacak. Çünkü kendisinden öncekiler, Raymond Odierno başka görevlerdeyken onun mevkidaşı Türk Silahlı Kuvvetleri komutanları onunla aynı kareye girmemek, Onunla hiçbir şekilde görüşmemek için ellerinden geleni yapmışlar ve Hulusi Akar eğer bir şekilde onunla ilk görüşen ben olursam bu benim kariyerimi negatif etkiler diye düşünüyor. Fakat bir taraftan da adam Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Komutanı. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı olma ihtimali de çok yüksekti o zaman için. Dolayısıyla Hulusi Akar bir ikilemin içerisine düşüyor. Hem görüşmek istiyor, aynı zamanda kendi geleceğini de realize etmek için. Fakat bir taraftan da ilk görüşen komutan olmak istemiyor ve Hulusi Akar burada inanılmaz bir dümen kuruyor. Fakat onun öncesinde bir NATO toplantısı var. Hulusi Akar 2013 yılı Ağustos ayında Kara Kuvvetleri Komutanı oldu. 2013 yılının Ekim ayında Almanya'da bir NATO toplantısı var. NATO'nun Kara Kuvvetleri komutanlarının katıldığı bir toplantı ve burada Hulusi Akar'la bu Çuvalcı Paşa'nın, Çuvalcı General'in bir araya gelmesi neredeyse kaçınılmaz. Fakat Hulusi Akar bunu engellemek, bir araya gelmemek için Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve Amerika Birleşik Devletleri'ni karşı karşıya da getirecek, diplomatik ilişkileri de biraz zedeleyecek bir hamlenin içerisine giriyor. Hulusi Akar nihayetinde Almanya'ya gidiyor fakat cebinde bir planla. Hulusi Akar ziyarete gitmeden önce risk analiziyle ilgili bir çalışma yaptırıyor aslarına ve asları eğer oraya giderseniz bir şekilde karşılaşırsınız ve orada gazeteciler de bulunacak, bir şekilde fotoğrafınız çekilir ve medyaya düşer. Bundan kaçış mümkün değil diye rapor veriyorlar ve gitmemesini tavsiye ediyorlar. Fakat Hulusi Akar yok diyor, beni görüştürün ama gizli bir görüşme ayarlayın diye aslarına talimat veriyor. Şimdi daha önce çuval olayı da yaşandığı için Raymond Odierno da durumun hassaslığını biliyor. Henüz hiçbir böyle üst düzey Türk Silahlı Kuvvetleri komutanıyla bir araya gelmemiş ve bu olayın silahlı kuvvetler içerisinde yaratacağı etkiyi de biliyor kendisi de asker olarak. Dolayısıyla çok hassas davranılıyor ve Almanya'da normalde toplantı, NATO toplantısı, NATO Kara Kuvvetleri Komutanları toplantısı. Fakat Almanya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin çok fazla askeri gücü olduğu için, Amerika NATO nezdinde de güçlü olduğu için bir nevi ev sahibi ve toplantıların yapıldığı otelde bir yer ayarlanıyor ve Hulusi Akar'la Raymond Odierno sabah saatlerinde, sabah erken saatte gazetecilerin olmadığı bir biçimde görüşmek üzere randevuleşiyorlar. Asları tarafından bu randevu ayarlanıyor. Hulusi Akar oraya gidiyor. NATO Kara Kuvvetleri Komutanları nezdinde gövde gösterisini yapıyor. Kendine göre orada toplantıları, bağlantılarını kuruyor. Fakat gazetecilerin önünde Raymond Odierno ile hiç aynı karenin içerisine girmiyor. Fakat onu da bağlamak istiyor. Çünkü Genelkurmay Başkanı olma ihtimali var. Dolayısıyla da onunla gizli bir görüşme ayarlamak istiyor. Fakat bu gizli görüşmenin bir şekilde medyaya sızabileceği, o bu vesaire bunun bilgilerinin, fotoğraf olmasa bile bilgilerinin sızabileceğini artık bir şekilde düşünüyor ki Akşam kokteyl verildikten sonra ertesi gün sabah toplantı olacak Raymond Odierno ile gözlerden uzak otelin bir bölümünde Hulusi Akar bir anda fikrini değiştiriyor ve aslarına bir talimat veriyor. Diyor ki toplantı sabah olmasın, normal devam edeceğimiz NATO toplantısından sonra akşam saatlerinde olsun diyor. Bu talebimi iletin Amerikalı mevkidaşıma diyor. Amerikalı mevkidaşına Hulusi Akar'ın asları bu talebi iletince bir anda kıyamet kopuyor. Her şey ayarlanmış. Türk tarafının bütün söyledikleri kabul edilmiş. Bir odada baş başa görüşecekler. Bir anda toplantının gündemi, bütün bu program değiştiriliyor. Ve Amerikalılar Hulusi Akar'ın aslarının yüzüne telefonu kapatıyorlar. Ondan sonra bu görüşme gerçekleşmiyor. Fakat gündüz saatinde, ertesi gün gündüz saatinde Kara Kuvvetleri komutanları bir araya geliyorlar. Esas ana büyük toplantı gerçekleşiyor ve ondan sonra basına kapalı tabii ki bu toplantı. Raymond Odierno kalkıyor. Hulusi Akar onun böyle yanından geçerken ne suratına bakıyor ne selam veriyor. Onun yanından pas geçip gidiyor. Ve Hulusi Akar inanılmaz biçimde sinirleniyor ve aslarına küfür, kıyamet saydırıyor. Bir işi beceremediniz, bir ayarlama yapamadınız vesaire, aslarına inanılmaz baskı yapıyor. Şimdi mecliste Aytun Çıray'a sövdü ya mesela. Bu böyle ilk zannediliyor. Oysa Hulusi Akar'ın bütün asları, Hulusi Akar'ın ağzının ne kadar bozuk olduğunu, ne kadar küfürbaz olduğunu sürekli olarak anlatırlar. Bununla ilgili pek çok anı var. Hulusi Akar birine diş geçirebiliyorsa onu ezer, küfreder, her şeyi yapar. Birine diş geçiremiyorsa da ona hiç böyle davranmaz. Tıpkı İslamcılar gibi. Hulusi Akar Tayyip Erdoğan'la İslamcı olur. Balyoz'dan yargılanmış bir generalle balyozcu olur. Ergenekon'dan yargılanmış bir generalle Ergenekoncu olur. Cemaatçi bildiği birisiyle cemaatçi olur. Herkesin nabzına göre şerbet vermiştir tarih itibariyle. Hulusi Akar budur. Tayyip Erdoğan'ın üniformalı halidir Hulusi Akar. Bu toplantıyı, bu NATO toplantısını bir şekilde Raymond Odierno ile ilk bir araya gelen, ilk fotoğraf vermeyen komutan olarak tamamlıyor. Fakat bir sene sonra enteresan bir gelişme yaşanıyor. O gelişme de şu. Raymond Odierno Afganistan'daki birliklerini ziyaret edecek. Ve bu birliklerini ziyaret etmeden önce de Türkiye'de hem yakıt ikmali hem de işte İncirlik Üssü vesaire buralar var. Buralarda bir duraklayıp ondan sonra geçecek. Ve bu ziyarette, daha doğrusu Türkiye'ye bu yolüstü durakta işte mevkidaşıyla görüşmesi gibi bir durum söz konusu. İşte Hulusi Akar burada kendi Genelkurmay Başkanı'na kumpas kuruyor. NATO toplantısı ne zaman olmuştu? Ekim 2013'te olmuştu. Şubat 2014'te Raymond Odierno Türkiye'ye geliyor. Daha doğrusu Afganistan'a giderken Türkiye'ye uğruyor. Fakat bununla ilgili tabii ki Hulusi Akar'ı bilgilendiriyor. Mevkidaşı olarak Hulusi Akar'ın makamı bilgilendiriliyor. Bu ne demek? Davet etmesi lazım Hulusi Akar'ın nezaketen, görüşür görüşmez yoğunluk olur vesaire. Fakat Hulusi Akar'ın nezaketen davet etmesi gerekiyor.
Fakat Hulusi Akar burada bir plan kuruyor ve diyor ki ne yapayım edeyim bununla ilk görüşen komutan ben olmayayım diyor. Ve hemen bir talimat veriyor. Diyor ki dönemin Genelkurmay Başkanı Necdet Özel diyor ki hemen onun makamını arayın ve Amerikan Kara Kuvvetleri Komutanı Raymond Odierno Türkiye Afganistan'a giderken Türkiye'ye uğrayacak ve bu ziyaret sırasında da Kara Kuvvetleri Komutanımız Sayın Hulusi Akar'la görüşecek. Fakat Sayın Genelkurmay Başkanı'yla da görüşmek istiyor Raymond Odierno diye bu mesajı iletin diyor. Ve Genelkurmay Başkanı'nın özel kalemine Kara Kuvvetleri Komutanı Hulusi Akar'ın özel kaleminden bu bilgi iletiliyor. Ondan sonra Necdet Özel de o dönem işte Suriye meselesi yeni ısınıyor. Amerikan Kara Kuvvetleri Komutanı geliyor. Kendi Kara Kuvvetleri Komutanı'yla görüşecek ve kendisiyle de görüşmek istiyor. Necdet Özel'in kafası böyle bu Hulusi Akar'ın kumpasları gibi kumpaslara çalışmaz. Normal düz bir asker. Ve Necdet Özel kabul ediyor. Tamam görüşeyim diyor. Ve nihayetinde hemen Hulusi Akar bu sefer dönüyor. Yine özel kalemini, aslarını bu sefer Raymond Odierno'nun özel kalemini arattırıyor. Ve diyor ki Genelkurmay Başkanımız da sizinle görüşmek istiyor. Yani ona dönüyor diyor ki o seninle görüşmek istiyor. Buna dönüyor diyor ki bu seninle görüşmek istiyor. Ve Raymond Odierno da tamam diyor, görüşeyim diyor, hay hay diyor. Ve ondan sonra ziyaretler, ziyaret takvimi vesaire bunların hepsi ayarlanıyor. Sonra Raymond Odierno Türkiye'ye geldi. Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'le görüştü. Ve bu görüşmenin normal fotoğrafları Genelkurmay'ın internet sitesinde yayınlandı. Sonra Hulusi Akar'la görüştü. Fakat Hulusi Akar fotofilm şubesinden bütün bu fotoğrafları el koydurtuyor ve kendisiyle ilgili bu fotoğrafları yayınlatmıyor. Ve nihayetinde Çuvalcı Generalle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerlerinin, özel kuvvetlerin mensuplarının kafasına çuval geçirmesi emrini veren Amerikalı komutanla ilk görüşen kim oluyor? Necdet Özel. Hulusi Akar için artık işler kolaylaşıyor. Ondan sonra Hulusi Akar geleceğini garanti altına almak için işte o çok önem verdiği 3. ziyaretle ilgili takvimin hızlandırılması ile ilgili emir veriyor ve Hulusi Akar'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyareti planlanıyor. İşte burada da Hulusi Akar'ın o meşhur madalyayı aldığı ve şimdi o madalyanın ağza alınmasından bile sinir krizi geçirdiği hadise gerçekleşiyor. Ziyaret planlanırken Hulusi Akar'ın Amerika'daki mevkidaşı olarak Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na haber veriliyor. Amerikan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na. Ve ziyaretin detayları az seviyede görüşülürken Amerika tarafından bir haber geliyor. Ve Raymond Odierno'nun Hulusi Akar'a Lejyon Liyakat Madalyası vermek istediğine ilişkin bir bilgi. Bu Türkiye tarafında bir anda kıyamet koparıyor. Çünkü Hulusi Akar'ın mevkidaşı ama sonuçta Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının kafasına çuval geçirilmesi emrini vermiş. Şimdi bunun elinden madalya alması bir skandala yol açabilecek bir hadise.
Ve bunu Hulusi Akar'a nasıl söyleyeceğiz şimdi? Çünkü Hulusi Akar dediğim gibi böyle aslarıyla küfür, kıyamet konuşan bir adam. Ve nihayetinde asları gidiyorlar ve Hulusi Akar'a korka korka <laughs> diyorlar ki efendim böyle böyle size bu madalyayı vermek istiyor diyorlar. Hulusi Akar tamam diyor. Asları şok oluyorlar. Alacak mısınız efendim diyor. Adamlar vermek istiyor. Tabii ki alacağım filan diyor. Hulusi Akar bunları gönderiyor. Fakat asları bununla ilgili de bir risk analizi yapıyorlar ve bu madalyayı almasının Türkiye içerisinde oluşturabileceği tartışmalar, işte bunun Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu çuval geçirme olayının yol açtığı bir travma var. Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde de bu madalyanın alınması kabul edilemez ki zaten Hulusi Akar bu madalyayı aldıktan sonra pek çok Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu bu durumu eleştirdiler. Bu risk analizi de Hulusi Akar'a sunuluyor. Fakat Hulusi Akar küfür kıyamet. O madalyayı almayı kafaya koymuş. Hatta o mevkidaşıyla, Genelkurmay Başkanlığı'na yürüme ihtimali olan o mevkidaşıyla ilişkisini sıkı tutmak için kendi Genelkurmay Başkanı'nı bile, Necdet Özel'i bile oyuna getirmiş. O madalyayı almayı kafaya koymuş. Fakat Hulusi Akar çok iyi hazırlanıyor. Normalde 4 tane özel kalemle gidiyor oraya. Hatta Yaşar Güler'in o dönem bir özel kalemi var. Onun İngilizcesi inanılmaz iyi akıcı. Onu da yanına alıyor. Her şey mükemmel olsun diye ziyaret planlanıyor ve Hulusi Akar nihayetinde Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Ve madalya verilecek şimdi. Fakat enteresan, gidildiğinde Amerika'da kış kıyamet, kar yağıyor vesaire. Normalde bu madalya Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bahçesinde böyle törenle vesaire verilen özel bir madalya. Herkese verilmiyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Yaşar Büyükanıt'a verilmiş mesela bu madalya. Şimdi Hulusi Akar diyor ya Aytun Çıray'la tartışırken bu madalya herkese veriliyor, bir tek ben mi almışım vesaire gibi diyor ya. Yok, öyle herkese verilmiyor. Bazı özel kişilere veriliyor. Yaşar Büyükanıt'ın da bazı siyasi projeler yapıyordu Yaşar Büyükanıt 2007 yılında hatırlarsanız. Bu siyasi projelerle Türkiye'deki bütün düzeni değiştirme potansiyeli vardı. Bu sebeple bir yatırım nevinden Yaşar Büyükanıt'a bu madalya verilmişti. Aynı şekilde de Hulusi Akar seçilmiş, ona bu madalya verilmiş ve Hulusi Akar da bu madalyayı almayı kafasına koymuş. Yani Aytun Çıray'a söylediği herkese veriyorlar. Bütün kara kuvvetleri komutanları aldı filan, öyle bir şey yok. Hulusi Akar burada bilgileri çarpıtıyor. Fakat sonrasında bu işte kış kıyamet nedeniyle Amerika tarafı diyor ki işte hava koşulları nedeniyle bunu işte Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki bir tane salonda bunu verelim diyorlar. Fakat Hulusi Akar kesinlikle kabul etmiyor. Bu benim itibarımla oynamak demek, bunun töreni, prosedürü neyse o şekilde bu madalya bana verilecek vesaire, kıyamet koparıyor. Asları ondan sonra Amerikan tarafıyla temas kuruyorlar vesaire. Bunun törenle verilmesi lazım. Bunu asla bu şekilde kabul etmeyiz. O bu vesaire. Nihayetinde Fort Myer üssünde, Amerika'daki üstte bir büyük spor salonu ayarlanıyor. 100 tane üst düzey asker katılıyor. Çünkü özel bir madalya. İşte bandolar, mandolar, inanılmaz bir tören yapılıyor orada. Büyükçe bir tören yapılıyor. Ve Hulusi Akar bu madalyayı alıyor. Yani Hulusi Akar o madalyayı alabilmek için inanılmaz hırs gösteriyor. Ve o madalyayı alma sürecini, bu ilişkiyi geliştirme sürecini yıllara yayılan bir biçimde ilmek, ilmek, ilmek örüyor ve nihayetinde o madalyanın sahibi oluyor. Şimdi Aytun Çıray bu konuyu gündeme getirdi. Dedi ki siz Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının başına çuval geçirmiş bir adamın elinden Lejyon Liyakat Madalyası aldınız dedi. Bunu dediği andan itibaren Hulusi Akar bütün kontrolünü kaybetti. Çünkü o madalyayı almak için Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde yaptıkları var. Bir askerin benliğinden verdiği tavizler var. Kendi Genelkurmay Başkanı'nı kumpasa getirmek var. Asker alt astlarına küfür kıyamet yağdırmak var. Türk Silahlı Kuvvetleri ile Amerikan Silahlı Kuvvetleri arasında gerilim oluşturma pahasına yapılan şeyler var. Bir taraftan o madalyayı almak isteyip diğer taraftan da Raymond Odierno ile temas kurmamak için Necdet Özel'den önce çevirdiği dolaplar var. Var oğlu var, var oğlu var. Nihayetinde hırsla, azimle, kararlılıkla o madalyayı alıyor Hulusi Akar. Fakat şimdi devir değişti. Bir zamanlar öyleydi. Şimdi böyle birisine en ufak böyle Amerika Birleşik Devletleri ile teması var filan deyince bir adam bir anda insan böyle vatan haini filan oluyor günümüzün Türkiye'sinde. Dolayısıyla şimdi onu gündeme getirince Aytun Çıray bir anda Hulusi Akar'daki bütün şarteller attı. Ve Hulusi Akar Aytun Çıray'a orada resmen küfür edecek kadar noktaya getirdi. Meclis çatısı altında. Hulusi Akar'ın mecliste böyle sinir krizi geçirdiği başka bir hadise de Özgür Özel'le yaşadığı bir tartışmaydı. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili. O da Meclis Genel Kurulu'nda yaşanmış bir hadiseydi. Özgür Özel 15 Temmuz'la ilgili bir şeyler söyleyince Hulusi Akar tamamen kontrolünü kaybedip böyle kızarıyor, bozarıyor, bağırırcasına böyle sanki karşısında emir eri var. Böyle meclise geliyor. Zaten askerlikten bir türlü vazgeçmedi. Böyle kendisine özel üniformalar diktirmiş, böyle lacivert. Şapka takıyor. Şapkanın orasında armalar var filan. Böyle Genelkurmay Başkanı üstü bir komutan filan gibi. Normalde Genelkurmay Başkanı'nın üzerindeki komutan başkomutan sıfatıyla Cumhurbaşkanı. Fakat bu araya Cumhurbaşkanı başkomutan sıfatıyla Genelkurmay Başkanı'nın sıfatının arasına yeni bir sıfat, bir üniforma çeşidi bir şey yaptı böyle. Saddam'ın böyle kendisine özel üniformaları vardı. Bir de bunun kendisine özel üniformaları var. Bir türlü TSK'nın üzerinden elini çekmiyor. Milli Savunma Bakanı gibi davranmıyor. Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler de Genelkurmay Başkanı olamadı bir türlü. Fiili Genelkurmay Başkanı hala Hulusi Akar.
Ve nihayetinde Hulusi Akar böyle meclisteki davranışlarına da bakın. Orada milletvekillerine emir eri gibi davranıyor. Ve bunu kaldırmayan milletvekilleri Hulusi Akar'ı gerçekten böyle eleştiren ki Aytun Çıray orada ne kadar kibarca böyle eleştiriliyor. Hatta başta benim saygı duyduğum bir askersiniz filan da diyor Hulusi Akar'a. Buna rağmen bu konuyu nazikçe gündeme getirince, bu eleştirisini dile getirince Hulusi Akar tamamen kontrolünü kaybetti. Çünkü alışmış emir erlerinin karşısında konuşmaya Hulusi Akar. Ve siyaseti de bu noktaya doğru çekiyor ve siyasetin içerisine Hulusi Akar ilk defa bir üniforma soktu. Siyasetçi sıfatıyla üniforma taşıyor Hulusi Akar ve silahlı kuvvetler üzerindeki bu etkinliğini kaybederse eğer siyasette hiçbir ağırlığı olmayacağını, hiçbir tabanı olmayacağını biliyor. Fakat bu gücü elinde tutarak Tayyip Erdoğan sonrasında da bir rol alabileceğini düşünüyor Hulusi Akar. Bu sebeple zayıf karınlarının asla gündeme getirilmesine izin vermez. Uludere olayı asla konuşulmasını istemez. Çuvalcı generalden madalya alması olayı asla konuşulmasını istemez. 15 Temmuz'la ilgili hadise asla konuşulmasını istemez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.